Hafsa neden doktor setini getirdin?
Burada.
Bunu takayım.
Burada.
Tamam, takayım. Bakayım. Bunun yeri şurası mı?
Burada.
Takıyorum.
Ben burada var.
Evet, oldu.
Burada.
Bunu da takayım. Hadi onu da sen takabilirsin bence. Hafsa bunu takabilir askılarını.
Tamam.
Doktorumuzun malzemelerini asacağımız askımızın yeri burası. Aa, Dudi bebek. Sen nerelerdeydin? Sen hasta mı oldun? Neyin var? Hafsa neresi ağrıyor? Nesi var Dudi bebeğin? Ateşi mi var? Gerçekten mi? Dizlerinden de mi rahatsız acaba? Sence dizleri de ağrıyor olabilir mi? Bir de ateşi mi var demiştin? Hadi ateşini ölçelim. Koltuk altına yerleştirelim. Hop. Birkaç saniye bekliyoruz. Hadi bakalım. Kaç?
Oldu.
10 mu? İnanmıyorum. 10 derece. Çok fazla. Peki siz iğne yapmaya mı geldiniz benim yanıma, doktorun yanına? İğne yapmak için mi geldiniz? Tamam. Şöyle iğnemizi şuradan alıyoruz. Şöyle. Dudi bebek gel bakayım buraya. Dudi bebek sakın ağlama, tamam mı? Hafsa onu sıkı sıkı sar. Onun başını okşa ve ağlamasına izin verme, tamam mı? Şöyle. Oh, bismillah. Oh, bir dakika, bir dakika, bir dakika, az kaldı. Sakın sakın ağlama. Hafsa, Hafsa gözlerini kapat. Gözlerini kapat Dudi bebeğin, gözlerini kapat. İğneyi görürse ağlar. Hayır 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 hayır, Dudi bebek görmesin. Bir dakika, çok az kaldı. Evet. Hoppa. Bitti. Tebrik ederim. Gerçekten hiç ağlamadı. Çok akıllı bir bebekmiş bu. Annesi yanında olduğu için ağlamamış olabilir bence. Hafsa annesi Dudi bebeğin yanında olduğu için. Bir de ağzını açalım. Boğazlarına bakalım. Aa, aa, boğazında hafif bir kızarıklık var. Bunun için ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? İlaç mı hazırlayalım burada? Ne yapalım? He, gerçekten mi? Sen bu hastalığın tedavisini biliyor musun? Hadi bakalım. Boğazını da iyileştirmek senin görevin olsun.
Hadi birlikte yapalım. Öyleyse ben Dudi bebeği şöyle uzandırayım. <gasps> Uykusu geliyormuş. Aa, yatırınca nasıl da uyudu bakar mısın? Neyse uyurken daha iyi olur değil mi ilaç vermek? Aa, aç ağzını bakayım Dudi bebek. Aa, ağzı açık uyuyakaldı. Dudi, ağzın açık uyuyakaldın sen. Aa, uyandın mı? Günaydın. Sen iyileştin mi bakayım? Ha, bir de tansiyonuna bakalım. Hafsa sen bu işi çok güzel yapıyorsun. Sana güveniyorum, tamam mı? Bunu da sen yapabilirsin. Tansiyonunu ölç bakayım.
Bitti.
Kaç tansiyonu? Kaç çıktı? O da mı 10? Aa, hay aksi. Bu gece her şey 10 derece. İnanmıyorum ya. Zaten sanırım kulaklarında da problem var. Gel bir kulaklarına da bakalım. Hadi bakalım. Evet. Gerçekten çok iyi. Çok iyi bir görev bu Hafsa. Sen doktor mu oldun? Sen ben doktor değil miydim? Sen mi doktor olmaya karar verdin? <laughs> Tamam, şöyle bunu da vereyim. Bunun adı ne?
Baba.
Steteskop mu? Söyle bakayım. Ben Dudi bebeği tutayım şöyle. Şöyle oturtayım onu buraya. Tamam. Dudi bebeğimiz iyileşti. Hoşça kalın.
Bye bye.